Wanted Games'e tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MTA oynayacağız. Ama MTA'da MTA 6'da yaptığımızın aynısını yapacağız. Çünkü o video 2500 izlenmeye aşmış. Gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. İzleyenler için de. Yani ikincisini yapmak gerekiyordu. Aslında bu videoyu önceden çekecektik ama Miraç Tokyo Drift kapalıydı. Zaten bunun öncesinde orada çekmiştik. Yanımda Gökdeniz var. Hoş geldin Gökdeniz.
Hoş bulduk.
Şimdi aynı şey ama başka kategorilerde de yapacağız bunu. Şimdi ilk önce bir normal modifiyeli arabalardan yapalım. 3 dedim de kanka. Tamam mı?
Tamam.
3, 1, 2, 3. Ne geldi?
Ne geldi?
Passat geldi bana.
Bana daha fokus geldi.
Sana. 9, tamam gel. Gel kanka. Şuradan yapalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar renkli ne derler buna? Lastik izleri var. Şimdi ben bunu bir şey yapayım. Reis. Şöyle mini nitro ekleyeyim, stereo. Bir de rengini değişeyim. Biraz kötü oldu ama. Biraz tam böyle yok abi, iğrenç oldu ya.
Hı, yakışmadı.
Biz şöyle bir gri yapsak. Tamam, iyidir ya böyle. Tamam.
Hadi.
Sen modifiye yapacak mısın?
Yok ya.
Tamam. 3 dedi.
Bir, <laughs> bir, iki.
Kuralları biliyorsun. 1, 2, 3. Ben yeneceğim. Oha.
Yine
Abi ilk başta çekişmeliydi ha.
aynı.
Hatta bayağı çekişmeliydi.
Böyle tam böyle güzel bir başlangıç olmuştu.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, kazanan Passat. Yani ben. Şimdi ikinci.
Şimdi buralar kestim. Arkadaşlar şimdi ikinci kategoriden seçeceğiz yine. Bu sefer ne yapalım kanka? Bir motor yapalım mı?
Hmm. Olur.
Tamam. 1, 2, 3.
3.
Free abi bu çok yavaş ya. <laughs> Oğlum sana spor motor geldi ha.
Sana bayağı.
Yarışlarda kullanılan. Bunun nasıl şarkı? Bir dakika, radyoyu kapatayım. Gel şuradan yarışalım ya. Bir daha gitmeye gerek yok. Olmaz. Bir dakika, benimkinin ismi neydi? Free var. Seninkinin ne?
NRG 500.
Arkadaşlar NRG 500 vs Free var. Normalde bunlar oyunda var yani. Gerçek hayatta yok.
Modifiyesiz yani.
Aynen modifiye. 1, 2, 3. Abi belliydi zaten dedim ben. Çok yavaş. Bitirmeye gerek bari biraz hareket yapayım da. Abi bunda hareket de yapılmıyor. En fazla kalkabiliyorsun la. Ama yine de havalı ya. Daha çok böyle motor çeteleri kullanıyor böyle motorlar.
Kanka aslında var ya o motoru tam benim tipime göre.
<laughs> Aynen. Sen zaten motorcu şey almışsın.
Aynen.
Skin'i. Tamam. Şimdi bot yapamayız zaten. Normal Cars'a gel. Spor car'dan yapalım kanka.
Tamam.
3 dediğimde. 1, 2, 3. Oo, Infernus geldi.
Lan ben basamadım.
Kesin kesin yendim oğlum seni. O da güzel aslında. Ama aslında bu bayağı çekişmeli olacak gibi. Çünkü o da hızlı.
Bana bullet geldi.
Bullet ben Inferno. Dur ben modifiye edeceğim ya.
O zaman ben de.
Playlist, Freedom, Nitro, Stereo. Wells'te ne kullansam? Tamam, iyi bu. Rengi iyiydi aslında. Keşke de ne o kırmızı güzel oluyormuş lan. Kırmızı bayağı iyiymiş. <coughs>
Hadi.
Hazır mıyız? 1, 2, 3. Ne yapıyorsun lan?
1 2 3 4 lan.
Abi server gitti.
Hadi bir daha.
Hı, tamam. 1, 2, 3. Abi ne çıkış yaptım ama ben ya.
Kanka ben 155 şey aynen 155 lira.
Ben 180'e kadar çıktım. Evet, kazanan Infernus. Ve evet arkadaşlar, şimdi bot yarışı yapalım diye düşündük. Az önce dedik olmaz da şimdi denizde yapacağız. Boğaz'a girdim. Zaten çok az var. 3 dedim de kanka. 1, 2, tamam.
Bir dakika.
Girdi mi?
Hop. Heh, tamam.
Tamam.
1 2
1, 2, 3.
Ne geldi? O polis şey geldi sana. Abi o aşırı yavaş var ya.
Ya benim <laughs> yenildim ama yine de bir
Dur lan tam şöyle denize indir. Predator'du değil mi benim iş? Evet.
Benimki Markus.
Abi iki tanesi üst üste bindi. Ben bunları nasıl götüreceğim?
Bilmem.
Bir dakika, teknik aksaklık.
Küçük bir şey ama.
Tamam ha.
Benimkinin adı Markus mu?
Tamam kanka, ben hazırım. Gel. Aslında seninki şekil ama yavaş. Böyle tam yat. 3 köprüyü geçen kazansın. Önümüzde 3 tane köprü var. Yani 3.
O
köprüye ulaşalım.
nasıl bir manevra kabiliyeti?
<laughs> Kanka sen ben sana avantaj vereyim mi? Abi belli zaten benim. Sen başka bir şey seç.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. 1, 2, 3.
Sen başka bir şey seç.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. 1, 2, 3.
Sen başka bir şey seç.
Ulan hava patlıyor. Ulan gök deliniyor.
Tamam, idare eder, onu seç. Oğlum benimki ateş de ediyor lan.
<laughs> Hayır.
Ateş edeyim mi sana? Allahu Akbar. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi Jeffer vs Predator yapacağız. Benimki polis deniz, ne denir buna?
Benimki de balık teknesi.
Hani teknesi. 3, 2, 1. İleriden başladım biraz. Dur sana biraz avantaj vereyim.
Vaa!
Abi kesin yani zaten. Abi bunun hızına bak. Süper lan.
Ben yarı yoldan geliyorum.
Los Santos. Ve kazanan ben. 3-1 mi oldu?
Galiba.
Aynen 3-1. Evet arkadaşlar, şimdi emergency kategorisinden seçeceğiz. Yani böyle devlet arabaları falan sanırım. 3 dediğimde 1, 2, 3. O FBI'nin arabası geldi sana, polis arabası. Abi sanki benimki zırhlı olduğu için birazcık yavaş gibi sanki.
Olabilir.
Gel şöyle. Modifiye yapacağım. Buna bile modifiye yapıyorum ya, helal olsun bana. Bu kim lan? Mr. B şişman bir adam geldi.
Sanki öldüreceksin.
Odan öldü.
Helal. Hadi. 1, 2, 3. Oho, farları şey yaktı. İşte hadi. Lan lan geçecektim. Çok az kaldı.
<laughs> O geliyor.
Sık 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 bırak sık. <laughs>
<laughs> Hayır lan dur.
Yes, ben yendim. Mr. Black, Allah razı olsun kardeşim. Ama beni öldürmezsen iyi olur. Lan beni öldürdü adam. Yok, öldürmemiş. Ölmüş. Evet arkadaşlar, şimdi Heavy Vehicles, yani büyük arabalardan yapacağız. Bu ne lan, 4 tane var.
Aynen.
Ha, burada fazla, neyse.
Neyse.
1, 2, 3.
Bir. Evet.
What? Bu ne lan? Abi bu kategori boş. Neyse, fail olduk, çık. <laughs>
Müzik mi ne onu? Oha, müzik de boş. Oğlum bunlar bomboş.
Odur. Su anti, bu zaten burada bir şey yok.
Kanka arabalardan
Tamam, o zaman tekrar arabalar yapalım. Aynen aynen. Tekrar araba yapalım.
hadi.
Ya da dur dur. Şu Cars'taki bazı kategorileri yapmamıştık. Oradan yapalım mı?
Tamam.
Tamam. Lowriders'tan yapalım kanka. Tamam mı? 1, 2, 3. Oo, oğlum ben bu arabayı çok seviyorum lan GTA San Andreas'te. Çok hoşuma gidiyor.
Onun sesi çok iyi.
Aynen, böyle motor sesi müthiş.
Hadi.
Hadi 1, 2, 3.
Ya önden mi başladım? Zaten yavaş.
3 deyince neden gözlerim kapanıyor? Aa, ne yavaş oğlum. Bayağı hızlıymış. Çarpma lan şerefsiz.
Geç.
Aa, geber.
O. Hey hey.
<laughs>
Kanka hayır. Bu biraz
I am the win.
şimdi
Arkadaşlar şimdi iki doors, yani iki kapılı arabalardan yapacağız. 3 dedim de kanka. 1, 2, 3. Hangisi benimki?
oo.
Bir dakika dur, hangisi benimkiydi? Tamam, buymuş. Bu ne lan? Ama nasıl, ne değişik bir araba lan. Aile arabası desem iki kapılı. Yarış arabası desem olmaz. Başa.
Kornama bak.
Sesi gelmiyor ya. Şunu diyorsun değil mi? Ama bana ses gelmiyor.
Hadi gel.
Tamam. 3, 2, 1.
Biraz çekişmeli. Ama sonra
Şöyle önüne kırayım da geçme. Aslında iyi ha. Yetişebilir yani. Hızlı iyiymiş onun. Kaç bastın sen?
100.
Benimki 120. Lan Flip miydi? Ha. Repair. Tamam. Arkadaşlar şimdi normal modifiyelerden bir tane yapıp videoyu sonlandıracağız. 3 dedim de. 1, 2, 3. Bu. Aa, Mustang. Oğlum videonun başında aldım araba lan.
Bana yine aynı araba geldi.
Bakayım. Değiş istersen. Değiş değiş sen. Aynı arabayla kötü olur.
O 3, 2, 1.
Aa, o Ferrari geldi. Güzel. Nice. Gel yanıma. Bir dakika, ben bunu modifiye etmezsem küser. Çünkü bu araba muhteşem.
Ferrari'ye sarı ne yakışıyor ya?
Oğlum, benim arabam daha iyi bence.
Yok.
Uf, yeşil bayağı işte. 3 dedim de. 1, 2, 3. Oh yeah. Mustang kazandı sayın seyirciler.
Kaçta girmiş?
140.
Ben şimdi 140'a girdim.
Yaklaşıyorsun zaten. Ve evet arkadaşlar, Mustang kazandı. Kaç kaç oldu? 6-1 mi oldu? Öyle bir şey oldu. Sen sadece motoru mu kazanmıştın?
<laughs> Hayır. Evet.
<laughs> Sadece motoru kazandı. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir yarış yaptık. Umarım beğenirsiniz. İnşallah yine böyle güzel bir izlenme sayısı olur. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.